Herkese merhaba arkadaşlar. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. on beş Ocak Cumartesi günü sizler için on beş maç analizinde bulunacağım. İlk kez bu kadar fazla maç analizinde bulunacağım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu videomuzda ilk olmuş olacak. on beş tane maçın analizinde bulunacağım. En sağlam çıkarmış olduğum maçları tabii ki de sizlerle paylaşacağım. Instagram adresim arkadaşlar iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabım. Buradan yapmış olduğumuz başarıları takip edebilirsiniz. Aklınızda bir soru varsa veya telefonunuz iOS'sa katıl butonundan katılım sağlayamıyorsanız oradan bizlere ulaşırsanız ben sizlere yardımcı olurum. Onun dışında YouTube katıl grup bilgileri hemen zaten arkadaşlar ana sayfama girdiğiniz gibi karşınıza çıkacaktır. Buradan YouTube katıl grup bilgileri hakkında bilgi de alabilirsiniz. Onun dışında YouTube topluluk sekmesinden de yapmış olduğumuz başarıları paylaşıyoruz. Burada da yine ana sayfa arkadaşlar, hemen ana sayfaya girin. En üstte ana sayfa oynatma listesi, yana doğru böyle çektiğiniz anda topluluğu göreceksinizdir arkadaşlar. Topluluk sekmesi orada mevcut, bazı arkadaşlarımız halen daha bilmiyor. Ee, onu da söylemek istedim. Hemen zaten böyle elinizden yana kaydırın. Üstte oynatma listesinden yana doğru böyle kaydırım yaparsanız arkadaşlar göreceksinizdir. Hızlıca maçlara geçeceğim arkadaşlar. Çünkü on beş tane maç analizinde e, bulunacağımız için bayağı bir e, videonun dakikası da uzamasın diye hızlı bir şekilde analizlerimizi sizlere aktaracağız arkadaşlar. Arkanıza yaslanın, başlıyoruz arkadaşlar. İlk mücadelemiz Adana Demir Kayserispor mücadelesi. Arkadaşlar bu mücadeleye baktığımız zaman dediğim gibi ben her zaman erken saat maçlarından uzak dururum genelde. Erken saatin maçlarına genelde gol bahsi veya taraf olarak da girmem. Hep genelde kornerden yürürüm erken saatin maçlarından. Bunu net bir şekilde de söyleyeyim ama Adana Demir'de Kayserispor zaten korner ortalamasını çıkardığımız zaman arkadaşlar rahat bir şekilde sekiz buçuk korner üstünün ideal olduğunu düşünüyorum. Eğer ki sizler de aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar YouTube katıl gruplarımızda biz her zaman aktif olarak kupon paylaşımında bulunuyoruz. Katıl gruplarımıza katılmak isteyen arkadaşlarımız eğer ki telefonları iOS değilse zaten katıl butonunu otomatikmen göreceklerdir. Telefonu iOS olan arkadaşlarımız ise bana iki maç analiz sıfır bir Instagram hesabımdan yazarlarsa ben onlara orada yardımcı olurum arkadaşlar. Kupon ve analizlerimi beğenen arkadaşlarımız YouTube katıl gruplarımıza katılabilirler. Her gün aktif olarak zaten paylaşımda bulunuyoruz. Yapmış olduğumuz başarıları da hem YouTube topluluk sekmesi olsun hem Instagram olsun oralarda zaten paylaşıyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk mücadelemizi de değerlendirmiştik. Ne demiştik? Adana Demir Kayserispor mücadelesinin en ideal tercihi bana göre sekiz buçuk korner üstü olarak değerlendiriyorum. İkinci mücadelemiz arkadaşlar Manchester City Chelsea mücadelesi. Yani baktığımız zaman yine erken saatin maçlarından olduğu için İlk olarak şu görüşümü de sunmak istiyorum. Ben de hemfikirim kardeşlerim. Karşılıklı gol var olura. Çünkü baktığımız zaman herkesin oynayabileceği, maça direkt baktığı andan itibaren aklına ilk gelen şey karşılıklı gol var olacağını düşünüyorum bu mücadele için. Genel boyuttaki iddia oynayan arkadaşlarımız için. Ama ben onlardan uzak duracağım. Yani ben karşılıklı gol var da olur, üstü olur, eyvallah. Ama benim fikrim başka yönde olacak. Ben kornerden yine yürüyeceğim. Ben en ideal tercihim sekiz buçuk korner üstü olarak değerlendiriyorum. Böyle maçların bana göre kendi yorumumu yapmak istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de karşılıklı gol var çok rahat bir şekilde gelirmiş gibi duruyor. Yani buradan bazı şeyleri de söylediğimiz zaman bazı arkadaşlarımızı farklı da yönlendirmek istemiyorum. Kendi düşünceniz neyse, kendi fikriniz, kendi hissiyatınız neyse ona göre oynayın. Eğer ki benden aynı düşüncedeysen benim vermiş olduğum analizleri değerlendirin arkadaşlar. Çünkü bazı gerçekten hani gelişmemiş, böyle kafa yapısı gelişmemiş arkadaşlarımız veya geri kafalı arkadaşlarımız burada bir şeyler paylaşıyoruz. Sanki yüzde yüz gelecekmiş gibi. Sanki her verdiğimiz kesin yüzde yüz gelecekmiş gibi algılayıp gelmediği zaman da ya şu maç gelmedi muhabbeti yapıyorlar. Ya be kardeşim, biz burada analiz, futbol yorumculuğu yapıyoruz. Yani burada benim yorumlarımı, benim analizlerimi beğenen arkadaşlarımız kendi görüşlerine de, diyorum ya, kendi fikirlerine de uyuyorlarsa oynasın. Şu muhabbet olmasın. Burada bir maç veriyoruz. Adam bizden maç alıyor ya be geldiği zaman, bakın geldiği zaman altını çiziyorum. Verdiğim maç tahmin başarılı olsun. Altını çizerek <laughs> söylüyorum. Ee, hemen e, ben de öyle düşünüyordum ya, ben de o maç kesin öyle gelecek zaten muhabbetinde oluyor. Yattığı zaman da ya şundan geldim maç aldım da yattım muhabbetine giriyor. Ya böyle de embesil, gerizekalı e, böyle e, insanlar da mevcut olabiliyor ne yazık ki. Ama zaten bizim videolarımızı genelde yüzde doksan beşi kaliteli insanlardan oluşuyor arkadaşlar. Tabii ki de böyle parazitler ara sıra çıkıyor. O da zaten her yerde var ne yazık ki. Ee, dediğim gibi fazla uzatmayayım arkadaşlar. Ben kuponlarımı sadece YouTube katıl gruplarında veriyorum. Onun dışında YouTube'da da kupon şeklinde de paylaşımda bulunuyorum. Zaten kapak resminde yazıyorum bir ideal kupon hazırladık diye. Bu aralar analiz olarak veriyorum. Bu vermiş olduğum on beş maçın hepsi de analiz. Tabii ki de sizlerin e, görüşü de önemli. Kendi hissiyatlarınıza göre oynayın. Bu mecrada kimden maç alıyorsanız kendi hissiyatınıza göre de oynayın arkadaşlar. Siz de eğer ki öyle düşünüyorsanız, siz de aynı görüşteyseniz alın kuponunuza koyun. Onun dışında yoksa ya şundan aldım yattım dediğim maç gelmedi muhabbetlerine girmeyin. Bizler burada kain değiliz sonuçta arkadaşlar. Biz başarılı analizciyiz. Ben her zaman söylüyorum. Benim yaptığım başarıları bu mecrada adamlar rüyasında yapamaz yani. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Yaptığımız, kazandırdığımız oranlarda ortada. Bu mecranın rekoru da bizde arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Öyle kötü gidişatım olacaktır, kaybedilecek kuponlar olacaktır. Her zaman kazanacak olsaydık trilyonerlik olurduk arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, biraz daha keyif amaçlı oynamakta fayda var. Manchester City Chelsea mücadelesi dediğim gibi arkadaşlar sekiz buçuk korner üstü olarak değerlendiriyorum. Onun dışında da iki üç gol bandı bekliyorum. Yani ben sekiz buçuk korner üstü oynamayacağım diyen arkadaşlar iki üç gol bandına da yönelebilir. iki üç gol tercihini de sizlere ekstra olarak sunuyorum. En ideal tercihim sekiz buçuk korner üstü olur. Hemen diğer mücadelemize geçelim. Karagümrük Çaykur Rize mücadelesi. Arkadaşlar bu mücadeleye baktığımız zaman Karagümrük tamam, e, Volkan Hoca ile güzel bir aslında ivme yakaladılar. Ama Çaykur Rize'nin de şöyle bir eksiği var arkadaşlar. Lig başladığından beri deplasmanda sadece bir puanı var. Bakın <laughs> deplasman karnesini söylüyorum. Lig başladığından beri deplasmanda sadece bir puan almışlar ve deplasmanda da hiç kazanamamışlar. Tabii ki de böyle bir durum olduğu zaman deplasmanda da kazanamamış oluyor. Yani arkadaşlar fazla uzatmayacağım. Ben burada açıkçası bir sürpriz bile çıkabilir diye görüyorum açıkçası. Çünkü Rize bir yerde zaten de, bir deplasmanda kazanacak. Yani ligi deplasmanda kazanamayarak <laughs> bitiremeyecek. Genelde böyle takımları çok takip ederim ben. Genelde de gelir gol atamayan takım, adam beş altı maç gol atamıyor. E bir yerde atacak. altıncı yedinci maç başlarım ben gol varına girmeye veya o takımın gol atmasına girmeye. O yüzden hani ben de bu mücadeleyi öyle yorumluyorum. Ben deplasmandan kesinlikle gol bekliyorum. Hani Çaykur Rize kesinlikle derken yüzde yüz gelecek diye, bu benim yorumum arkadaşlar. İşte bazen de böyle düzeltebiliyoruz. Bazı arkadaşlarımız bizi anlıyor ama anlama e, sıkıntısı olan arkadaşlarımız için düzeltme yapıyorum. Kesin diye bir şey yok yani, onu söyleyeyim. Çaykur Rize deplasman sıfır buçuk gol üstü arkadaşlar. Bu mücadelenin en ideal tercihi bana göre Çaykur Rize bu mücadele doksan dakika boyunca gol bulacaktır. Hatta bir sürpriz bile çıkabilir diye düşünüyorum. Deplasman sıfır buçuk üstü ideal tercihim. Sivasspor Trabzonspor mücadelesi arkadaşlar tabii ki de sıkıntılı bir mücadele. Yine iki üç gol bandı bekliyorum. bir bir ya da iki bir Trabzonspor galibiyeti bekliyorum ee, burada. O yüzden benim e, aslında sıfır sıfıra bile bağlanabilir bu maç. Yani onu da söyleyeyim arkadaşlar ama sıkıntılı bir mücadele. Bunu yine böyle ekstra kuponlarınızda değerlendirin eğer ki alıp koyacaksanız. Ben yine burada dediğim gibi karşılıklı gol var. Benim en ideal tercihim arkadaşlar Sivas Trabzonspor mücadelesi karşılıklı gol var. En, en ideal tercihim. Beklediğim skorda dediğim gibi bir bir ya da iki bir Trabzon galibiyeti bekliyorum. iki üç gol bandı da bu mücadeleye yakışacağını düşünüyorum açıkçası ama en ideal tercihim karşılıklı gol var. Sampdoria Torino mücadelesi arkadaşlar karşılıklı gol var. Sampdoria Torino mücadelesi için en ideal tercihim karşılıklı gol var. Evet, bir diğer mücadelemiz Köln Bayern Münih. Zaten fikstürde bakın en çok yine yazılacak maçlardan bir tanesi. üç buçuk üstü karşılıklı gol var. Ne bileyim deplasman iki buçuk üstü, ev sahibi bir buçuk üstü, bir sıfır buçuk üstü vesaire. En çok oynanılan maçlardan bir tanesi. Ben yine buradan uzak duracağım. Tabii ki de aynı görüşteyim.
Bu maç üstü olur, karşılıklı gol var da olur, üç buçuk üstüne de gider. Ben burada zaten hemfikirim. Bunları da değerlendirebilirsiniz kendi hissiyatlarınız doğrultusunda ama benim yorumum sekiz buçuk korner üstü olarak arkadaşlar. Ben hepsinden uzak durmak istiyorum. Çünkü böyle maçlar e, dünkü Liverpool mücadelesini bileceklerdir arkadaşlar. Arsenal ile karşılaştı. Herkes oynadı. Karşılıklı gol var. Biz de değerlendirdik ideal kuponumuzda. Futbol ideal kuponumuzu yatırdı zaten. E, yani baktığımız zaman en sağlam görünen maçlardan bir tanesiydi karşılıklı gol var olarak. Belki de en çok oynanılan maçlar. iki buçuk üstü karşılıklı gol vardı ama patladı. Yani böyle mücadelelerden uzak duruyorum ben. Ben sekiz buçuk korner üstü olarak bu mücadeleyi yorumluyorum. Onun dışında dediğim gibi iki buçuk üstü karşılıklı gol var, üç buçuk üstü vesaire. Bunlarda da hemfikirim yani, onu da söyleyeyim. Evet, geçelim bir diğer mücadelemize. Norwich Everton mücadelesi arkadaşlar. Ev sahibi sıfır buçuk gol üstü olur. Ben Norwich yenilse bile gol atacağını düşündüğüm için bir kırk iki gibi bir oran açmış. Temiz de bir oranı var arkadaşlar. Belki maç saatine kadar düşer veya çıkar. Norwich'ten ben doksan dakika boyunca gol bekliyorum arkadaşlar. Ev sahibi sıfır buçuk üstü ideal tercihim. Onun dışında sekiz buçuk üstü korneri de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Belki dokuz buçukta açabilirler bu mücadeleyi, bilmiyorum. sekiz buçuk ya da dokuz buçuk e, korner üstü de değerlendirebilirsiniz. Wolverhampton Southampton mücadelesi arkadaşlar, direkt kornerden yürüyeceğim yine. E, sekiz buçuk korner üstü olur ama belki sekiz buçuğunu açmayabilirler. Yine bu e, dediğim gibi Wolverhampton ve Southampton mücadelelerine baktığım zaman arkadaşlar korner ortalamaları yüksek olan bir ekip, ikisi de yüksek diyebilirim açıkçası. O yüzden dokuz buçukta açmış olabilirler. Ben en az böyle dokuzdan on iki arasında bekliyorum burada arkadaşlar. Korner sekiz buçuk varsa sekiz buçuktan değerlendirin. dokuz buçuk açmışlarsa da dokuz buçuğa da yönelebilirsiniz. Wolverhampton Southampton mücadelesi için tercihim bu yönde olacak. Antalyaspor Fenerbahçe mücadelesi, yani Fenerbahçe'de biliyorsunuz ki işler hiç yolunda gitmiyor. E, geçici olarak arkadaşlar İsmail Kartal'ı getirdiler. Tabii ki de yani baktığımız zaman yine sıkıntılı bir mücadele e, Fenerbahçe açısından. Ben burada arkadaşlar iki üç gol bandı bekliyorum. Yani bu mücadeleden yine böyle çok fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. iki üç gol bandı bu mücadelenin bence en ideal tercihi olduğunu düşünüyorum. Eğer ki aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. Yani iki üç gol. iki üç gol bandı derken iki üç gol tercihini Antalya Fenerbahçe mücadelesi için sizlere sunuyorum. Aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Salernitana Lazio mücadelesi arkadaşlar, baktığımız zaman ev sahibi çöp bir takım. Yani böyle de demeyelim, hani belki hakarete girmeyelim de ya çok kötü bir takım. Vasat bir takım. Ee, yani ama böyle takımlar da bir yerde reaksiyon veriyor arkadaşlar. Bir yerde bir patlama yapıyor. Onu da söyleyeyim. Ben Lazio'dan en az iki gol bekliyorum bu mücadeleden arkadaşlar. Yani Lazio'nun son Inter deplasmanında da izledim. Gayet güzel, akıcı bir oyun oynuyorlar. Yani onlar da iyi bir başladılar diyebilirim açıkçası ligin ikinci yarısını. Ee, Yani burada Lazio'dan en az iki gol bekliyorum. Deplasman sıfır buçuk üstü en ideal tercihim. Onun dışında da skorum iki bir. Yani karşılıklı gol vara böyle ekstra kuponlarınızda da girin. Salernitana'nın golüne de girebilirsiniz yani. Ama en ideal tercihim Lazio deplasman bir buçuk gol üstü olarak değerlendiriyorum. Ve bir diğer mücadelemiz arkadaşlar Aston Villa Manchester United mücadelesi. En sonki maçlarını sadece izleyin diyorum arkadaşlar. Yani Aston Villa neleri kaçırdı, neleri atamadı, hakem neleri iptal etti, e, net penaltıları vermedi. Yani Manchester United mücadelesinde ben e, atamadıkları golü bu maç rahat bir şekilde atacaklarını düşünüyorum. Aston Villa'dan doksan dakika boyunca bir gol rahat bir şekilde bekliyorum. Eğer ki ev sahibi sıfır buçuk varsa değerlendirin. Onun dışında karşılıklı gol vara yine yönelebilirsiniz. Ben burada Aston Villa'nın maç sonu bir olacağını da düşünüyorum arkadaşlar. Yüksek orandan maç sonu bir olarak da sistem kuponlarınıza yazabilirsiniz. Mönchengladbach Leverkusen mücadelesi iki iki, yani skorum iki iki. Bu mücadele için beklediğim skor iki iki ya da üç iki Mönchengladbach galibiyeti bekliyorum. Gollü bir mücadele olacağı belli zaten arkadaşlar. Zaten karşılıklı gol var, iki buçuk üstü, burada hemfikiriz. Açılan oranlar zaten çerez oranlar. Oynamak isteyenler değerlendirebilir. Ben de orada hemfikirim ama ben daha oran yükseltmek adına ev sahibi bir buçuk gol üstü olarak değerlendiriyorum. Bir diğer mücadelemiz Benfica. Arkadaşlar handikap bir Benfica. bir kırk sekiz oranı var arkadaşlar. Ev sahibi iki buçuk üstüne de aslında girebilirsiniz. Ama ben ne olur ne olmaz. Bu ara Benfica iki sıfıra bağlamış durumda. O yüzden hani yine iki sıfır gibi bir sonuç çıkabilir diye handikap bir olarak değerlendiriyorum. Ama yine de Benfica'dan üç gol bekliyorum. Feyenoord Vitesse mücadelesi deplasman sıfır buçuk gol üstü olur. Karşılıklı gol var. Bu mücadelenin bence en ideal tercihi. Hani ben Genoa mücadelesi için de söyledim. Yani bir daha hamallığını çekmeyelim diye. <laughs> Yani burada Vitesse zaten ilk yarıda erkenden bir gol buldu mu pat diye kuponun geldi. Bir daha Feyenoord'un doksan dakika boyunca golünü beklemeye gerek olmadığı için deplasman sıfır buçuk en ideal tercihim Vitesse mücadelesi için. Ve son mücadelemiz Juventus Udinese mücadelesi. Yani arkadaşlar baktığımız zaman Juventus son dönemlerde müthiş saldırgan oynuyor. Yani bildiğimiz bu bir sıfırcı iki sıfırcı Juventus'un dışında oynuyor açıkçası. Hani Inter mücadelesinde kupa maçında yine bir bir bitti ama yine çok pozisyonu aslında girdi. Sonra düşüş yaşadı. Inter zaten tek kaleye aldı ikinci yarıdan altmış beş yetmişten sonra. Ama o dakikalara kadar çok bastırdı yani. E, Udinese zaten böyle enteresan bir takım. Her takıma gol atma kapasitesine sahip. Yani bu mücadelenin en ideal tercihi bana göre iki buçuk üstü. Niye? Çünkü ben Udinese'den de gol bekliyorum arkadaşlar. iki buçuk gol üstü. Ben bu mücadelenin en ideal tercihi. Yani Udinese'nin de golünü beklediğimden dolayı iki buçuk üstü olarak değerlendiriyorum. Yoksa öyle Juventus <laughs> maçlarına fazla iki buçuk üstü girilmez. Geçtiğimiz hafta zaten adamlar bir sıfır iki sıfıra bağlamışken gitti. beş dört mü dört dört mü dört üç mü ne bitti arkadaşlar? En sonki mücadele dört üç bitti herhalde. Yani dediğim gibi ben burada iki buçuk üstü bekliyorum. Aynı görüşteyseniz değerlendirebilirsiniz. on beş maç analizimiz bu yönde olacak. Herkese bol şans diliyorum.